Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ben ilk izleyenler için her seferinde anlatıyorum. Tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini kendiniz için tutabilirsiniz. Ya da işte eşiniz, çocuklarınız, sevdiğiniz biri için. Ya da bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için de tutabilirsiniz. Ben sırayla ikisine de bakacağım ve herkesin baktığı gibi bakacağım. Bir ayrıcalık olmayacak. İçinde göstereceğim. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız işte bu tamamen sizin enerjinizle alakalı bir şey diye düşünüyorum ben. Hani böyle birini çok fazla düşündüğünüzde karşınıza çıkar ya, işte eğer kafanızda çok kurcalayan bir konu varsa o konuyla ilgili belki de bir soru işaretinizin cevabını bulacakmışsınız gibi düşünüyorum. Bu tarzda yüzlerce videom var kanalımda. Her birinde iki fincan düşünürseniz gerçekten yüzlerce fincan içerisinde bir tanesinde bir şey için niyet edip dinleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ayrıca gerçekten videolarımı beğeniyorsanız, beğenerek izliyorsanız, beğenerek basarak beni de desteklerseniz sevinirim. Şimdi ben sırayla ikisine de bakacağım. Tekrar tekrar aynı fincanlarımı kullanıyorum. Beni takip edenler bilirler. Yine beyaz ve puanlı fincanımı kullandım. Ben şimdi ilk önce beyaz olandan başlamak istiyorum bu sefer. Bakalım beyaz fincanımızı seçenler için neler çıkacak. Şöyle hemen hemen de açıldı. Şöyle bir açayım. Ben de bir göreyim. Sizler de bir bakın. Şöyle bir. Şimdi şöyle bir bakınca ilk başta hane kısmında bakın böyle çok yorgun bir insan figürü çıkmış sanki. Hani böyle bayağı bir insan şapkada takmış gibi ama hani böyle ya da saçlarını toplamış biri de olabilir ama bir erkek kadının ayrımı yok aslında burada tam. Böyle kocaman bir insan zorla ilerliyor ve arkasında bakın sorumlu olduğu bir sürü insan var. Yani aileden başka insanlara karşı çok büyük sorumlulukları var bu kişinin. Bunu siz olarak düşünüyorum. Biraz hayatta ve diğer insanlara, ailenizdeki diğer insanlara karşı ya da bir arkadaş grubu ya da bir iş ortamı da oluyor bazen. Hani iş yerinde de işte arkadaşlarınıza ve işlere olan sorumluluklarınız olabilir. Biraz zorlandığınız bir dönem olabilir. Böyle hepsini çekiştiriyorsunuz, öndesiniz ama biraz ayrıca böyle sırtınız kamburlaşmış, biraz yorgun olduğunuz bir dönem diyebilirim sorumluluklarınızdan dolayı. Sanki bakmak ya da böyle cevap vermek, sürekli anlatmak kendinizi zorunda olduğunuz insanlar var arkanızda. O yüzden de biraz yorgunsunuz. Bu bazen psikolojik de olabilir. Hani böyle çok fazla anne babamıza da olabilir, eşimize olabilir, çocuklarımıza olabilir, partnerimize ama hani çok fazla Açıklama yapmak bile bazen bizi psikolojik olarak yorar. Hani çok fazla onun işlerini üstümüze almasak bile bazen bizi bir şeyler sıkmaya başlar. Böyle bir dönemdesiniz ama çok yakın zamanda açılacak. Bakın önünüz açık, açık tertemiz de çıkmış. Çok ferah da çıkmış karşısı. Sorumluluklarınızın hani böyle o yorgunluğunu çok yakın zamanda atacakmışsınız gibi. Bakın sizin önünüzde şurada hayali bir insan var sanki duran. Yani burada siz olduğunuzu düşünüyorum. Hayali bir insanı çok fazla hayal ediyorsunuz, düşünüyorsunuz, düşlüyorsunuz, çok özlüyorsunuz olabilir. Aklınızda sürekli hayalinizde bir insan var. O kişiyle ilgili bir haber gelecek. Çok fazla hani böyle dönem dönem oluruz ya, yani çocuğumuza belki sevdiğimiz birine, belki eski partnerimize bir şey çok fazla düşünüyoruz. Kafamızda hep aynı kişi döner dolaşır. Gece yatarız o kişi, sabah kalkarız o kişi. Öyle biri var sanki. O kişiyle ilgili bir haber gelecek. Çok düşündüğünüz bir insanla ilgili. Şöyle bir bakalım. Şimdi size böyle haneye gelen iki kişi var sanki. Biri daha uzun boylu, biri daha kısa ve zayıf böyle. İki kişi haneye doğru gelecekler. Sizinle böyle bir şey konuşacaklar. Belki hani bazen dertleşmek gibi de olabilir. Bir dertleri varsa anlatabilirler ama sanki bu gelen kişi, iki kişi konuşan kişinin arkasına bakın kocaman bir eşek var. Yani burada böyle bir bakın çok bariz boynunu da bükmüş. Bu gelen iki kişi aileden biri olabilir, kardeşiniz olabilir, çok yakın bir arkadaşınız olabilir. Gelecek size hayatındaki birinin bakın böyle bir yanlışını anlatacak, bir derdini dökecek. Hani olur ya böyle aldatılma olabilir, yalan yanlış bir şeyleri ortaya çıkabilir, parayla ilgili sorunları çıkmış olabilir. Çok çok büyük bir eşeklik yapmış. Onun hayatındaki bir insan, hayatındaki insan partneri, eşi, sevgilisi inanılmaz büyük bir hata yapmış ona karşı. Çok da mahcup, çok da böyle kafası önünde eğik ama gelip arkadaşlarınız ya da her kimse bu iki kişi size gelip bunu anlatacaklar. Böyle bir içini dökme durumu olacak. Belki de siz ona fikir vermek, akıl vermek zorunda kalabilirsiniz. Hani ne yapacağını bilemiyor olabilir. Hani bazen şey olur ya, bir şeyle karşılaştığımızda nasıl karar vereceğimizi bilemeyiz. Bir karşımızdaki affetsek mi, affetmesek mi? Hani bazı şeyler sineye çekilecek gibi değildir ama bazı insanları kaybetmek istemediğimiz için sineye de çekmemiz gerekebiliyor. Hani ama belki öyle bir şey çok büyük bir hatayla karşı karşıya gelebilirsiniz. Her an size böyle içini dökebilir birisi. Ya bakın şurası az önce demek istemedim ama şöyle çevirirken de az önce baktım. Şurada çok bariz bir akrep değil mi şu? Yani şöyle kuyruğu, çıngırağı ve yani gerçekten çok bariz bir şekilde bir akrep bakın bir insana doğru ilerliyor. Bu karşıdaki kişi sizseniz eğer yakın çevrenizde biri size böyle sözüyle belki ya da iş hayatındaysanız ayağınızı böyle kaydırmak gibi olur ya. Ya iş hayatlarında maalesef hep böyle şeyler oluyor. Neden olduğunu hiç anlamıyorum ben. Yani aldığımız zaten 3 kuruş maaş yani hani nedir bu kadar böyle büyük büyük <laughs> savaşlar verilir. Böyle herkes birbirinin hatasını arar. Hatayı söylemek çok keyif verir bazılarına falan. Gerçekten küçük İnsanların yaptığı şeyler bunlar, küçük düşünen insanların, ama maalesef günün sonunda kazanç sağlıyorlar ama kazandıklarını sanıyorlar. Gelip geçici şu dünyada yani gerçekten saçma sapan küçücük şeyler elde edebiliyorlar. İş hayatınızda olabilir, arkadaş çevrenizde olabilir, belki aileden de olabilir ama bir konuda size zarar vermek için böyle plan yapıyor, biraz böyle sizi huzursuz etmek için geliyor sanki, böyle bayağı da bir yaklaşmış bu yakın zamanda. Biraz temkinli olun. Eğer ki varsa iş yerinde vardır, hep böyle biliriz kimden zarar geleceğini. Tabii ki gerçekten kara olduğunu belli ederse, bir de böyle çok iyi gözüküp sonradan böyle siyahlığını gösteren insanlar en tehlikelidir. İyi gibi gözükürler, işte onlar en tehlikeli. Eğer ki biliyorsanız biraz önlem alın, dikkat edin yani o kişilere karşı. Böyle çok bariz bir şekilde size doğru geliyor. Bir canınızı sıkmak isteyebilir yani. Şimdi bir de buradan bakalım. Şimdi şurada karşıda iki insan konuşuyor ve karşıdaki insanın bakın resmen böyle burnu büyümüş, kocaman olmuş. Biri size bir yalan söyleyecek sanki ya da söylemiş. Siz bu yakın zamanda onun yalan söylediğini ortaya çıkartabilirsiniz ve yüzüne vuracaksınız sanki, böyle karşılıklı konuşacaksınız. Hani böyle senin bu söylediğin doğru değildi, işte doğrusu bu, ben gerçekleri öğrendim gibi bir konuşma yapmış da olabilirsiniz bu çok yakında, ama yapabilirsiniz de. Birinin size karşı yalan söylediğini yakalayacaksınız sanki. Hani bunun tabiri böyle şey, sanki böyle çizilmiş çizgi film kahramanları olur ya, hani böyle Pinokyo, yalancının burnu büyür ya genelde, oradan hani böyle çok benzettim. Öyle bir yalan söylemekten artık burnu büyümüş. Siz bunu fark edeceksiniz ve ona dile getireceksiniz. Bazen insanlara söylemek gerekiyor. Hani çok yüzüne vurup insanları rencide etmeyi sevmem ben genelde, ama hata yapıyorsa da hatasını hani böyle güzelce ne söylemek gerekir insanların. Özellikle yalan da varsa, yalana alışmış insanlar çok zordur. Gerçekten Allah hepimizi uzak etsin öylelerinden. Çünkü o kadar alışmışlardır ki farkında değiller, yaptığı yanlışın bile farkında değil. Ayıp ettiğini, yanlış yaptığını çok kolay da özür dilerler öyle insanlar. Çok da böyle tamam tamam konuyu kapat falan moduna girerler. Hemen böyle modları değiştirmeye çalışırlar. Çünkü o kadar olan bir şeydir ki onlar için yalan. Maalesef öyle bir insansa biraz uzak durmak gerekebilir. Hani yalanını yakalıyorsanız 1, 2, 3'ten sonra çok da affetmemek gerekiyor. Aynı insanın defalarca aynı şeyi yapmasına izin vermemek gerekiyor. Böyle de bir durum biraz karmaşık çıkmış değil mi? Bu böyle bir hatalar, hep bir yalanlar, bir dolanlar, bir akrep. Bu burada galiba bu falda en çok böyle biraz temkinli olun bu aralar falan mı diyor. Ama bakın böyle şu kısımda da şöyle bir fok balığı görüntüsü gibi de var. Böyle bir sıkıldığınız bir anda bakın çok böyle çok bariz böyle sevimli bir fok balığı gibi kafası çıkmış. Bir kısmetiniz olacak. Hani kötü bir falda değil, çok büyük bir sıkıntı da değil. Hayatta hep olan şeyler. Hani inişli çıkışlıdır ya hayat. Böyle bazen karmaşık şeyler de olabilir ama falın ortasında da bir şey var yani. Resmen böyle suyun üstüne çıkan bir tane fırlamış sanki böyle bir balık gibi, yunus balığı gibi çıkmış. Bir kısmetiniz çok ani bir yerden bir kısmet gelecek. İş arıyorsanız bir yerden işle ilgili haber gelebilir.
Bebek haberi gelebilir. Hani içime o an öyle bebek de olabilir diye düşündüm. Hani böyle çünkü bir haber alacaksınız. Sanki böyle biraz içinizi kararttığınız bir konu varsa o konuyu belki birinden bir haber bekliyorsanız o haberi alacaksınız. İşte gibi gibi güzel bir haber olacak bu. Sizin için bir kısmete dönüşecek güzel bir haber var bence. Bir de tabağımıza bakalım. Bu falda böyle dediğim gibi biraz entrikalı, biraz böyle dikkat etmeniz gereken bir süreç ama çok da güzel bir haber alacaksınız. Bir kısmetiniz aniden belirecek. İnşallah öyle olsun. Bir de tabağımıza bakalım. Tabak da iyice temiz çıkmış. Galiba güzel bir haber aldıktan sonra sizin için ferah bir dönem başlayacak. Zaten hani burada da vardı ya, bir zorlukları çekiyorsunuz. Bir şeyi böyle bir sorumluluklar size ağır gelmiş ama bakın önünüz çok yakın zamanda bir aydınlanacak. Galiba biraz sizin için artık böyle ferahlama, rahatlama dönemi. O haberden sonra demek ki daha çok rahatlayacaksınız. Böyle uzunca bir yol planı yapabilirsiniz ya da uzun vadeli bir plan yapabilirsiniz ama çok temiz olacak. Kesinlikle çok temiz. Şurada çok bariz bir ayakkabı gibi çıkmış bakın. Ayakkabı da şeydir ya, bir konuda mesela iki kişi tartışırsanız ya da iki kişi partnerinizle ya da anne babanızla biriyle anlaşamıyorsanız sözünüzü geçireceksiniz. Zıtlaştığınız bir konu varsa eğer sizin dediğiniz olacak. Yani böyle ayak basacaksınız, ille direteceksiniz bir şey için. Tek başınıza böyle başınızı alıp bir yerlere gitmeyi istiyor olabilirsiniz. Hani bazen böyle şey oluruz ya. Yani yalnız kalmak isteriz, kafayı dinlemek isteriz, tek başımıza böyle alıp başımı bu işten çıkayım gideyim bir daha geri gelmeyeyim ya da işte bu evden çıkayım bir süre gelmeyeyim falan dediğimiz dönemler olur. Öyle bir döneme girebilirsiniz ama tabii gitmeyeceksiniz. Bakın yolun kapanmış, yolunuz kapanmış ve sadece şuraya kadar gidiyor. Bir şey dönemi olabilir. Hani böyle biraz uzaklaşmaya ihtiyacınız varmış gibi uzaklaşmayacaksınız ama belki kendinizi ayrı bir odada bile olsa biraz yalnız kalın, kafayı dinleyin, kitap okuyun, hafif müzikler dinleyin, biraz deşarj edin, meditasyon yapın, reiki yapın, yoga yapın, bir şey yapın yani. Artık her şey çok kolay. İnternetten açıp videolarla da yapabilirsiniz. Kendinizi rahatlatacak bir şey yapın. Bu falda en çok da o var. Biraz rahatlamaya ihtiyacınız varmış gibi çıktı. İnşallah istediğiniz her şey gerçek olsun. Şimdi ilk falımızı güzel olumlamalarla tekrardan bitirelim. Ne diliyorsanız olsun inşallah. İkinciyi puanlıyı seçenler için bakalım falımızda neler çıkacak. Şöyle hemen açıyorum puanlı fincanımızı. Şimdi bu daha ferah bir fal. Bakın şöyle açınca insan yüzü gibi çıkmadı mı? İki göz, burun, ağız gibi böyle çok enteresan. Bir yüz, gülümseyen bir yüz. Ben bunu şey gibi düşündüm direkt açınca. Görebiliyorsunuz değil mi? Benim hayal gücüm çok fazla geniş değil, değil mi? İki göz, burun, ağız gibi böyle gülen bir insan yüzü gibi çıkmış. Burada müjdeli bir haber ve biri gelecek yani daha doğrusu. Bir bebek ya da bu bir partner, yalnızlar için biri gelecek, hayatınıza girecek. Bebek isteyenler için bebek gelecek. Yani hayatınızın ortasına gelecek, böyle hayatınızın merkezine daha çok diyebilirim. Hayatınızın merkezine oturacak bir insan gelecek. Bu kim olabilir? Çok sevdiğiniz bir partner olabilir. Eş, aşk, Mutluluk ya da çocuktur bu gerçekten. Hane birisi geliyor. Hayırlı ve çok temiz, çok ferah olacak. Bu fal biraz daha aydınlık bir fal. Burada da sanki bakın böyle bir hamile kadın var. Göbeği kocaman olmuş. Bence bu falın mesajı da bebek haberi. Kesinlikle haneye ve çok yakın arkadaşlarınıza, çok yakın dostlarınız olabilir. Çok yakınınızda birileri ya da size bebek haberi gelecek. Kocaman göbeği şişmiş bir kadın var. Ve önünde de böyle dans eden bir erkek var sanki. Çok büyük bir mutluluk getirecek bu bebek haberi onlara. İstenen, aranan, uzun zamandır beklenen bir bebek haberi olabilir. Ve gerçekten de çok mutlu olacaklar. Sanki böyle dans ediyorlar ikisi de. İsminde veya soy isminde E harfi de olabilir bunların. Böyle ortalarında da tam bu karı kocanın, bu partner, iki partnerin isminde veya soy isminde E harfi de olabilir. Çok büyük bir sevinç çıkmış. İnşallah öyle de olur. Şurada bakın böyle bir kelebek var sanki. Siz buradasınız ve bir kelebeğe dokunuyorsunuz. Yani hani böyle şey de derler ya, bir kelebek etkisi diye bir şey vardır. Öyle bir film de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hani böyle küçücük bir kelebek etkisi, aslında hiç umursamadığınız o kadar küçük bir şey hayatımızda bazen o kadar çok şeyleri değiştirir ki, işte bir yere gidersiniz, hiç ummadığınız anda biriyle tanışırsınız orada tesadüfi, işte ya da biriyle konuşursunuz, o bir arkadaşını tavsiye eder, bir iş bulursunuz gibi, bir rahatsızlığınız vardır, hiç ummadığınız birinden bir tavsiye, şifa bulursunuz gibi. Hani kelebek etkisi, hiç düşünmediğiniz yerden küçücük bir şeyle başlayan şey hayatınızdaki döngüyü değiştirebilir aslında. Hayatınızdaki bir şeye dokunacaksınız ama bu kelebek etkisini siz yaratacaksınız. Bir şeye dokunacaksınız ve hayatınızdaki döngü değişecek. Bu işte belki hani kilo vermek isteyenler için hemen böyle bir hiç ummadığınız anda bir anda silkelenip ya ben tamam artık hani kilo vermeye başlayacağım kafasını kesinlikle yaşayacaksınız ve artık çok büyük diyetler, sporlar olmadan bile o kafaya girdiğinizde zaten yeme şekliniz, her şey değişir. Zihinde başlıyor her şey bence. Ya da işte ben çalışmak istiyorum, çalışmak istiyorum diyorsunuz ama gerçekten bir konuda kendinizi uzmanlaştırmıyor olabilirsiniz. Artık böyle farkına varmadan böyle bir küçücük bir şey, bir konuda hobi diye başlayabilirsiniz, uzmanlaşabilirsiniz ve sonradan çok büyük paralar kazanabilirsiniz orada. Sağlıkla ilgili olabilir bu ya da işte biriyle tanışırsınız. Hani böyle o insana karşı biraz ılımlı, sıcak davranırsınız ama onunla sonra büyük bir aşk yaşayabilirsiniz yalnızlar için. Gibi gibi olabilir. Bir kelebek etkisi yaratacaksınız. Hayatınızın küçük bir noktasına, yani hiç ummadığınız anda böyle bir dokunacaksınız. Değiştirmeyi çok planlamadan bazen hani olur ya, küçücük bir adımla başlar ama o sonra büyür. Güzel bir etki yaratacaksınız. İnşallah öyle olsun. Kafanızda yalnız ikilemde olduğunuz bir konu var. Çok fazla kararsızlık yaşıyorsunuz. Ya bir konuyla ilgili ya da bir kişiyle ilgili. Ya böyle bir gelgitiniz var. Birine güvenmiyor olabilirsiniz. Birine karşı bir güvensizlik var belki de. Hani güvenmek istiyorsunuz. Belki kalbiniz o kişiyi sevdiği için ona güvenmek istiyor ama mantığınız hep böyle içinizi kemiren bir şeyler var. Güvensizlik İnsanı en çok bence mutsuz eden ve içini kemiren şey güvensizlik. Ya birine teslim olun, güvenin gerçekten. Ya da güvenmiyorsanız gerçekten de güvenilir değilse 1, 3, 5 insanların yalanını, işte dolanını ya da işte aldatılmayı, her şeyi görebiliyorsunuz aslında. Aslında mantığınız size gerçekten doğruları söylüyor ama kalbimiz kabul etmiyor bir süre. İkilemde kaldığınız bir konu var biriyle ilgili. Bu kafanızı çok kurcalıyor. Bunda bir netlik oluşturmanız gerekebilir ki oluşturabilirsiniz de. Burada da böyle dinozor gibi bir insan çıkmış. Aklına güvendiğiniz dinozor eskidir ya böyle. Ya yaşlı bir insan ya da gerçekten bilge bir insan, bilgili bir insan. Hani böyle fikirlerine güvenebileceğiniz bir insandan fikir alabilirsiniz. Bazen dertleşmek güzel şeydir. Hatta hep diyorum ben, dertleşmek birine ki aklına güvendiğimiz birine bir şeyleri anlatabilmek dünyadaki en güzel şeydir. İçimiz rahatlar, ferahlar. O sırada bizim göremediğimiz şeyleri görebilir. Çünkü o an kaos anında biz karar veremeyebiliyoruz kafamız karışıkken ya da, ama dışarıdan biri daha net görebiliyor. Birisi de o konuda destek olacak, doğruları söyleyecek, yol gösterecek. Belki de ona teslim olup güvenmeniz gerekebilir. Burada böyle bir tane resmen vapur çıkmış. Vapur gibi böyle tekne gibi çıkmış ya da. Uzun bir yola gitme planı yapacaksınız ya da uzun bir yoldan hani böyle hemen olmasa bile belki 3 ay içerisinde biri gelecek. Uzun yoldan gelen birisi diyebilirim. Eğer öyle biri varsa böyle elinde bir paket ya da hediye gibi haneye bir şey getirecek ama siz de gidebilirsiniz. Çok uzun, uzun zamandır görmediğiniz ve uzakta oturan birine doğru gidebilir. Yani bu deniz aşırı, belki de İstanbul'dan karşıya geçmek gibi de olabilir. İzmir'deyseniz hani karşıdan karşıya, yani böyle çok aşırı büyük ülkeler arası bir değişim, kıtalar arası olmayabilir ama hani böyle deniz aşırı ya deniz kenarında gibi gibi biri, deniz kenarı olan bir şehire ya da gibi bir yere bir yolculuğunuz çıkmış. Bakalım. Şurada bir insan var sanki ve bir insanı burada gizlemeye çalışıyor. Birine çok yardımcı olacaksınız. Birinin bir hatası varsa hatasını örtmeye çalışacaksınız. Bir yardıma ihtiyacı varsa yardım edeceksiniz ve hiç kimseye belli etmemeye çalışacaksınız. Bir kişiye çok fazla destek olacaksınız yakın zamanda. Hani dediğim gibi bir sırrın ortaya çıkmasın diye de onu kapatabilirsiniz. Sırrını örtebilirsiniz ama ya da yaptığı bir hatayı örteceksiniz gibi çok büyük bir destek olacaksınız birine. Bu çocuklarınız olabilir, çocuklarınızdan biri olabilir, arkadaşınız olabilir ama bir anda böyle ani bir olay gelişebilir ve size yardım isterse siz de ona yardımcı olacaksınız gibi çıkmış. Bakalım başka neler. Aslında bu ferah da bir fal böyle ama bakın şurada böyle bir yılan sarmaşık gibi dolanmış şöyle bir yılan. Sizin güzel bir haberiniz ya da böyle içinizi aydınlatacak güzel bir haberde kıskançlık yapacak bir insan olacak. Çok da belli edecek kendisini. Çok böyle hani yılan gibi zararsız ama dolanıyor. Yani hani kıskanıyor büyük ihtimalle sizi. O kişi böyle huzursuz olabilir. Size gelecek güzel bir haber ya da bu içinizi ferahlatan güzel şeyler, gelişmeler sanki biraz onu böyle Huzursuz edecekmiş gibi çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler var? Bakın burada bir insan var ve kolunu kaldırmış sanki böyle. Biriyle böyle burun buruna inatlaşıyorsunuz. Biriyle böyle bir zıtlaştığınız bir konu olabilir. Küçük bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bir böyle burun buruna verip böyle hani böyle burnunuzdan da solurcasına böyle bir tartışma, bir küçük bir problemi atlatabilirsiniz ve gücünüzü göstereceksiniz ona. Bu tabii kaba kuvvet manasında değil ama hani dişinizi göstermek manasında belki de hani artık ona yapamayacaklarını belli edeceksiniz. Bir öfkeli bir anınız olabilir ve gerçekten de bu konuşma iyi olacak onunla. Çünkü kırmızı çizgilerinizi belki çizeceksiniz. Bundan sonra hani o yapamayacak size, sizi sinir eden, üzen herhangi bir durumda karşılaşıyorsanız, yapıyorsa devamlı böyle ciddi bir konuşmayla hani böyle gücünüzü göstereceksiniz. Bu da ne olur? Bazen hani artık bunu bana yapamazsın ya senle bir daha görüşmem, ayrılırım ya da işte bunu bana yapamazsın gibi gibi artık kişiye göre değişir ama bir konuşma yapacaksınız. O konuşmadan sonra bu kişi değişecek biraz böyle. Sanki aynı şeyleri tekrarlamayacak size doğru. Şurada da böyle çok bariz bir ağaç ve böyle yaprakları dolanmış her tarafa. Siz ya da aileden birinin işiyle ilgili güzel bir gelişme olacak. Böyle güzel bir haber alacaksınız sanki. Böyle sarmaşıklar şeklinde böyle ağacın dalları büyümüş. Bu bir maaş artışı olabilir, bir ikramiye olabilir, belki de bir şey olabilir, terfi olabilir ama çok güzel bir haber alacaksınız. Siz ya da aileden çalışan biriyle ilgili güzel bir haber alacaksınız. Falımızda da bunlar çıktı. Diliyorum istediğiniz her şey gerçek olsun. Hani iyi niyetlerle, iyi olumlamalarla tekrardan bitirelim. İstediğiniz her şeyin gerçek olmasını diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.